Merhabalar, ben Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü 4. sınıf öğrencisi Merve Akgöz. BOLOGNA şehri hakkında bilgiler vereceğim. Kuzey İtalya'daki Emilia-Romagna bölgesinin en büyük şehri ve tarihi başkentidir. İtalya'nın en kalabalık 7. şehridir. Bir ortaçağ şehri olan BOLOGNA oldukça eski tarihe sahiptir. Kızıl şehir olarak da bilinen şehir, göz kamaştıran, herkesi kendine hayran bırakan mimarisinden ve halkın eski dönemlerdeki siyasi görüşlerinden dolayı bu isimle anıldığı söylenmektedir. Şehrin merkezi olan Piazza Maggiore Meydanı, kemerli sütunlar, kafeler, belediye binası, 1563 yılında yapılan Neptün Çeşmesi gibi Orta Çağ ve Rönesans yapılarıyla geniş bir meydandır. Sanatla iç içe olan şehir 2000 yılında Avrupa Kültür Başkenti ve 2006 yılında UNESCO Müzik Şehri ilan edilmiştir. 1088 yılında kurulan Avrupa'nın en eski ve en prestijli BOLOGNA Üniversitesi'ne ev sahipliği yapmaktadır. Üniversitenin özelliği ise 1562 yılında dünyadaki ilk anatomi dersinin bu üniversitede yapılmış olmasıdır. BOLOGNA şehri mutfağı ile de ünlüdür. Özellikle Bolognese adı verilen et yemeği ile meşhurdur. Ayrıca şehir yöresinde üretilen parmesan, parma sucukları gibi lezzetli gıdaların yanı sıra balzamik sirke üretilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.